Beni gördüğünde bir şaşırdı teyze, bir şaşırdı, görmen lazım. Ne diyeceğini bilemedi biliyor musun?
Ben sana dedim ama. O kadının kafasında 40 tane tilki geziniyor. Maşallah 40'ının da kuyruğu birbirine dolanmıyor.
Dolanır dolanır. O günler de gelir elbet. Yüzüme aman kızım, canım kızım, sizin mutluluğunuzdan başka bir şey istemiyorum diyor. Arkamızdan kuyumuzu kazıyor ha. Bade'yi yakınında tutmak için ne oyunlar çevirmiş.
Hamama da o çağırmadıysa bileklerimi keserim.
Öyle tabii, o çağırdı. Birlikte gittiler ya şimdi. Herkes onu gelini sanmış biliyor musun?
O ne gavuru. Sen de altta kalmayaydın, salınsaydın böyle orta yerde Yusuf'un nişanlısıyım diye.
Salındım salınmasına da bırak salınmayı teyze. Ben ne yapsam hırsımı alamam ki şimdi. Benim arkamdan iş çevirmek neymiş görecek.
Bana bak, öyle deli damarın tutup da Yusuf'a olanı biteni anlatma sakın.
Ay teyze saçmalama Allah aşkına, o kadar salak mıyım ben? Yusuf'a annesini mi şikayet edeceğim gidip? Allah Allah. Ama ben onun oyunlarını ters yüz etmenin bir yolunu buldum. Var benim de düşündüklerim.
Nasıl kız? Bir rahat yüzü yok ki. Olmaz ki. Hanımım, hayırdır? Eğlenceden değil de cenazeden geliyor gibisin. Kese vurgunu mu oldum yoksa?
Ay Sultan, vallahi senin bu kapı önü sohbetlerin beni benden alıyor. Ayol müsaade et de bir evime gireyim. Al şunu al.
Anneciğim.
Sen burada mıydın kızım? E niye gitmedin evine? Baban da yok. Annen yalnız kalmasaydı.
Babam teyzemle birlikte döndü İstanbul'dan anne.
Aa öyle mi? Hiç haberim yok. Peki Toprak nasılmış? Vallahi telefon etmek istiyorum ama sesini duyarım, burulurum diye de üzülüyorum.
İyiymiş anneciğim, iyiymiş çok şükür, çok mutluymuş orada.
Ay ne kadar iyi. Vallahi kız çok çile çekti ayol. Bari orada gün yüzü görsün.
Siz arkadaşınıza gitmiyor muydunuz?
Ay vallahi Havvacığım ne bileyim ben çok yorgun hissettim kendimi hamamda. Geleyim de biraz uzanayım dedim.
İyi, ben size bir kahve yapayım o zaman, yorgunluğunuzu alır.
Yok yavrum yok, hiç zahmet etme. Biraz uzanacağım. Ha?
Aslında yapsaydım iyi olurdu. Benim de sizinle konuşacaklarım var anneciğim.
Peki yap bakalım. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım ha.
Tamam.
Kene gibisin vallahi.
Kene gibiyim evet. Bundan sonra kene gibiyim. Görsün bakalım.
Sultan! Yukarı gelsene biraz.
Tamam hanımım. Sen kahveleri yap. Ben bir çıkayım bakalım derdi neymiş.
İyi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Kuru temizlemeye gidecekleri toparlıyordum da hanımım.
İyi iyi hadi.
Sallanma da götür şunları, Murat alacak birazdan. Hayırdır hanımım?
Sultan. Ay vallahi aklımı oynatacağım. Ayol ben ne kadar kaçsam bu kız burnumun dibinde o kadar çok bitiyor.
İstenmeyen ot gibi.
Aman o kadar olsa iyi. Sarmaşık bu sarmaşık. Böyle boğuyor adamı. Ay o kadar sıyırmaya çalıştım şu hamam mevzunda. Ama bir de baktım karşımda böyle heyula gibi dikilmez mi?
Duydum duydum gelmiş.
Ne o? Marifetlerini mi anlatmaya gelmiş?
Yok ya, laf arasında söyledi öyle.
Bana bak. Bir işler çeviriyor olmasın bu sakın?
Ne gibi?
Ay ne bileyim ben. Bugün öyle hamamda karşıma çıkıverince vallahi sinirim bozuldu. Bir yanımda Bade, bir yanımda Havva. Kıvırmaya falan çalıştım ama olmadı. İşte beni Bade davet etti dedim. Mecbur oldum malum bizde kalıyor dedim falan ama... kurt düştü bir kere kafama. Sultan, bana bak. Bu kız benim Bade ile ilgili planlarımı anlamış olmasın sakın. Ne bu? Sana bir şey dedi mi?
Allah Allah. Bu ne ya?
Allah'ıma bin şükür. Vallahi bütün hayallerim tepe taklak olacak diye yüreğim ağzıma geldi. Ama sonra düşündüm. Kimsin dedim kendi kendime, sen kimsin? Ben Hamiyet Hancıoğlu'yum. Ayol o benimle dans edebilir mi? Ha? <laughs>
Tabii hanımım. O dünkü ot sana aklı yetebilir mi? Ama için rahat olsun. Seni seviyor. Kaynanam da kaynanam diye orta yerde geziniyor. Artık ne edip itimadını kazandıysan o kadar.
Benim de kendime göre yöntemlerim var değil mi?
Meydan senin. İstediğin gibi koştur atını.
Bir kere daha haklı olduğumu anladım. Bir yanımda o Bade, bir yanımda Havva. Ay nasıl farklılar biliyor musun? İnanamazsın. Bir kere o Bade'nin kumaşı iyi. Kaliteli kız, kaliteli. Ya ailesi belli. Avrupalarda okumuş. Parası var, pulu var. Öteki ne? Ham halatın teki. Yok ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haklıyım ben. Evet. Bu Bade bizim Yusuf'a çok iyi bir eş olacak. Ah, ah bir imkanım olsa. Ah bir imkanım olsa da onları şöyle 2 gün, 3 gün bir arada tutabilsem. O zaman Yusuf da anlayacak bunu biliyor musun?
Hayırlısı hanımım. Ne diyeyim? Sen rahat ol. Ben bir bakıp geleyim, o kahveleri yapmıştır şimdi.
Vallahi dikkat et, içine bir şey de atmış olur o. Ne?
Dikkat et de o hamhalat boğazına durmasın Hamiyet Hanım. Ha, hazır mı kahveler?
Ha hazır.
Hırsından içine bir şey katmış olmayasın.
Ay teyze saçmalama, ne dedi?
Ne diyecek? 2 dakikada beni sorguya çekti. Havva şüphelenmiş mi? Bade'yle münasebetimi biliyor mu, anlıyor mu falan.
Sen ne dedin?
Satıcı mıyım ben? Yok öyle bir şey dedim. Kız seni seviyor. İçin rahat olsun, meydan senin dedim. Hadi bakalım sen de göster marifetlerini. Bana bak. O bulduğun yolları düğümlemeye kalkma. Ondan sonra yana yakıla bana geliyorsun. Vallahi çözene kadar göbeğim çatlıyor ona göre.
Tamam teyze anladım. Anneciğim orta içiyordunuz değil mi?
Evet, zahmet oldu sana.
Ne zahmeti. Afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Anneciğim bugün bir türlü konuşamadık sizinle. Sabah kahvaltı telaşı, sonra hamamdaki kalabalık, bir türlü kısmet olmadı.
Ya öyle oldu. Sen de söyleyecektin bana.
Anne, biz bu Bade için zararsız filan dedik ama bu son olanlardan sonra ben iyice huzursuz oldum. Yani sizce bu kızın burada kalması münasip mi? Bu memlekette yaşamıyor mu bu kız? Bir sürü akrabası var, buraya gelene kadar oraya gidemez miydi?
Kızım Bade buraya kendi kendine gelmedi ya. Yusuf öyle münasip gördü, onun için geldi.
İyi de anneciğim o Yusuf'un iyi niyetinden.
Sonuçta Bade'nin gönlü olmasaydı Yusuf onu zorla buraya getirebilir miydi sizce? Demeye çalıştığım Bade'nin işine gelen bu. Sizi de istemediğiniz halde hamama sürüklemedi mi?
İyi de Havva, bunların hepsi bir emrivaki oldu. Yani şimdi gecenin bir yarısı evimize gelene hayır gelme git falan denilebilir mi? E davete de icabet etmek lazım.
İşte ben de tam bundan bahsediyorum anneciğim. Bu kız sandığımızdan akıllı. Sizi sürekli bir şeylere mecbur bırakıyor, farkında değil misiniz? Bu şekilde size Yusuf'a yakın olacağını zannediyor. Böylelikle Yusuf'u etkileyeceğini düşünüyor. Yani kız sandığımızdan akıllı.
Vallahi şimdi ben ne yapacağımı şaşırdım yani.
Siz merak etmeyin anneciğim. Ben her şeyi düşündüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.